Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videoda sizlere e, dosyaların özelliklerini almayı anlatacağım. Bunu e, bir buton koyalım formumuza. Bir open file dialog atalım. Bir de list box atalım, hani alt alta yaz, alt alta yazdırırız diye. Şöyle diyelim. Hmm. Güzel. Bunu böyle dedik mi? Bunu böyle çektik mi? Tamamdır. Arkadaşlar, biz butonumuzda ne yapacağız ilk başta? Bizim dosyamızı seçmemiz lazım, değil mi? Hani hiç ayrıntıya girmeden direkt open file dialog bir e, nokta file name'i sıfırlayalım. Diyorum ki işte open file dialog bir if işte open file dialog bir nokta show dialog eşittir eşittir dialog result nokta ok ise ne yapacak arkadaşlar? Bizim e, dosyamızı dosyamızın bizim istediğimiz özelliklerini getirecek. Hani biz diyelim ki arda arda beş tane dosya bakacağız ya, bunu sürekli eklememesi için ilk başta bizim list box'ımızı bir sıfırlasın arkadaşlar. E, items nokta remove dedim. Items clear dedim arkadaşlar. Şimdi e, bizim ne ekleyelim mesela, dosyamızın adını ekleyelim ilk başta arkadaşlar. Ne diyorum burada? İşte path nokta get file name diyorum arkadaşlar. Bu ne? Bu bizim işte open file dialog birimizin file name yolunda olacak. İşte bunun bir de uzantısız halini ekleyelim. Listbox bir nokta items nokta add. Yine aynı path nokta get file name without extension, yani uzantısı olmayan halini ekliyorum arkadaşlar. İşte open file dialog bir nokta file name. İşte listbox bir nokta items nokta add dedim. Yine path nokta ee, ne diyeyim bu sefer? Bakalım. Uzantısını alalım arkadaşlar. Open file dialog bir nokta işte file name dedim yine. Bakalım başka nesini alabiliyoruz. Nokta add işte path nokta hmm, Directory name. Ee, yolunu alabiliyoruz, dosya ismi. Dosya başlangıcını alalım arkadaşlar. Hani bunlar sadece örnek arkadaşlar. Open file dialog bir nokta file name. Hemen çalıştıralım arkadaşlar uygulamamızı, bir bakalım. Yani gerçekten istediğimiz gibi dosyaları getirecek mi? Buton bire tıkladım. Hatta şöyle yapayım da hani birazcık daha böyle uzatayım, daha rahat görmek için. Daha rahat görmek açısından list box'ımızı uzatalım biraz daha. İnşallah gelecek. Açtım. Açtım sonuna kadar. Çalış abim. İnşallah açıldığında bakalım arkadaşlar hemen. Ee, mesela diyelim ki bunun içerisindeki bu dosyayı seçtim. Dosyanın adı, dosyamın adı settings nokta dat işte dosyası. Ee, dosyamın nesi? Extension, without extension, yani uzantısız adı, uzantısı ve ilk hani temelde nerede olduğu, hangi diskte olduğu arkadaşlar. Ee, bu sayede dosya bilgilerinde öğrenmeyi öğrenmiş olduk arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. <coughs> Bu videoda sizlere e, dosyaların özelliklerini almayı anlatacağım. Bunu e, bir buton koyalım formumuza. Bir open file dialog atalım. Bir de list box atalım, hani alt alta alt alta yazdırırız diye. Şöyle diyelim. Hmm. Güzel. Bunu da böyle dedik mi? Bunu böyle çektik mi? Tamamdır. Arkadaşlar biz butonumuzda ne yapacağız ilk başta? Bizim dosyamızı seçmemiz lazım değil mi? Hani hiç ayrıntıya girmeden direkt open file dialog bir e, nokta file name'i sıfırlayalım. Diyorum ki işte open file dialog bir if işte open file dialog bir nokta show dialog eşittir eşittir dialog result nokta ok ise ne yapacak arkadaşlar? Bizim e, dosyamızı dosyamızın bizim istediğimiz özelliklerini getir.